Hoş geldin yenge. Hoş geldin amca. Nasılsınız yenge? Gelmeniz çok iyi oldu. Ben de tam Mehek'e bir hikaye anlatacaktım. Şimdi üçünüze aynı anda bu hikayeyi anlatacağım. Biliyorsunuz ben öyle tekrara düşmeyi sevmem.
Nasıl bir hikaye?
Bir prensle sıradan bir kızın hikayesi. Prens çok yakışıklı, hırslı ve başarılı bir adammış. O sıradan kızsa saf bir kızmış, ahmakmış, sıkıcı ve biraz da kiloluymuş. Ama bu kız yetenekliymiş de. Harika bir aşçıymış. Ve elinde bir hazine varmış. Annesinin bulduğu tariflerin hazinesi. Eşsiz tariflerin hazinesi. Prens o kızdan nefret ediyormuş. Ve aynı şekilde o kız da prensten. Bir gün öfkesinden o kız prense bir tokat atmış. Eğer prens isteseymiş, o kızın ve onun ailesinin dakikalar içinde sonunu getirebilirmiş. Ama prens bunu yapmamış. Çünkü prens o kız gibi ahmak değilmiş. Prens o tokada bir şey dememiş. Çünkü onun gözü o kızdan ziyade elindeki hazinedeymiş. Çünkü o prens bir restoran açmak istiyor. Ve evet, bu hikayenin bir yanında bazı kötü karakterler de var. Katie.
Ve Svetlana gibi. Onlar da prensle rekabet etmek için kendi restoranlarını açmak istiyorlarmış. Peki prens ne yapmış? Prens o çılgın kızı kendine aşık etmiş. Hatta onunla evleneceğine söz vermiş. Ve yemek kitabını almış.
Demek bütün bunları sırf yemek kitabı için.
Evet tabii. Sırf yemek kitabı için. Eğer senden normal bir şekilde yemek kitabını isteseydim, bana onu verir miydin? Mehek Sharma, sen bana tokat atmıştın. Hatırladım. Yarışmamı terk edip gitmiştin. Hatırladın.
Bugün bu yarışmayı terk ediyorum.
Doğrusu seninle ve yemeklerinle hiç ilgilenmiyordum. Ama bazı önemli hissedarlar inat etti. Beni köşeye sıkıştırdılar. Mehek'i veya Mehek'in yemeklerini restoranımın bir parçası yapmak zorundaydım.
Eğer ortaklığımıza devam etmek istiyorsan Mehek Sharma'dan özür dileyeceksin. Yoksa hoşça kal.
O yüzden ben de herkesin önünde senden özür diledim. Senin güvenini kazandım. Çok özür dilerim. Hem de yaptığım her hata için. Lütfen. Çok özür dilerim. Lütfen. Lütfen beni anla. Aslında güvenini kazandıktan sonra sana iş teklif ederim diye düşünmüştüm. Ama ben sana teklif yapamadan sen Katie'nin restoranına girdin.
Yenge, ben iş buldum.
Nerede buldun bu arada?
Patronum çok ünlü bir otelci, Bay Katie. Ama ben Katie'nin iş teklifini reddedip seninle çalışmaya hazırdım.
Biliyorum. Ama o arada planımı değiştirmiştim.
Katie ile çalışmana izin verdim. Bir taraftan evinize taşınıp yemek kitabını ele geçirmeye çalışıyordum.
Mehek'in yarışmada yaptığı bütün o yemekler bu kitapta yazıyor. Ver. Ne oldu oğlum?
Bir şey yok yenge.
Neden hırsız gibi odama girdin? Ne saklıyorsun?
Bir şey yok, yok bir şey.
Ne saklıyorsun göster.
Bir yandan da senin aracılığınla Katie'nin yeni restoranı ile ilgili sırları ve planları öğreniyordum. Mehek, hatırlıyor musun? O gün hastanede sen benim telefonumu kullanmıştın.
Bay K diye menünün taslağını mail olarak gönderecektim. Telefonumun mail özelliği çalışmıyor.
Benim telefonumu kullan. Merak etme. Fikirlerini çaldım. Maili gönderdikten sonra kendi ellerini silersin. Tamam mı? Sonra bizim evde bilgisayarım yok.
Hiç uykum yok. Biraz çalışmayı düşünüyordum.
Ha, benim bilgisayarımı kullanabilirsin. Ben de oturur seni izlerim. İşte Katie'nin restoranı ile ilgili bütün planları öğrenmiş oldum. Bugün o planlar ve senin tariflerin sayesinde ben Katie'den önce kendi restoranımı açmayı başardım. Ünlü bir deyim vardır. Bence bu duruma çok uyuyor. Bir taşla
Seni alçak. Kendi menfaatin için bizim kızımızın hayatıyla oyun oynamaya utanmadın mı sen ha?
Hayır. Ben oyun falan oynamadım. Eğer oynasaydım onun alnına sindur sürerdim. Aslında sevinmen gerek amca. Biz daha evlenmeden önce Mehek'in kendi gelip kitabı bana verdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.